Biz. <clears throat> Ben hemen kaydı başlatayım.
Başlatalım hemen. Biz de duyuru yaptık ama bakalım.
Ee, şimdi e, tabii biz Aygül Hocam'la paylaştık. E, bir hocayı Aygül Hocam, bir hocayı ben yapıyorum. Ben biraz önce psikoloji yaptım. Şimdi Aygül Hocam da sizle konuşacak. E, dolayısıyla ben sesi kapat.
Hocam merhabalar.
Merhaba Aygül Hocam.
İyisiniz değil mi hocam?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Aytekin hocamın dediği gibi bir o bir ben. Sizin de ben yapacağım konuşmayı.
Evet, yorucu bir süreç gerçekten sizin için kolay gelsin.
Evet, bu hafta biraz yoğun, yüksek lisans doktora başvuruları da başlayınca böyle oldu hocam ama hallediyoruz.
Evet.
Şimdi e, Sosyal Bilimler Enstitümüzün akademik kariyer toplantıları kapsamında bugün Radyo, Televizyon ve Sinema Anabilim Dalı'ndan hocamız Profesör Doktor Zuhal Özer Sağlamtimur'la birlikteyiz. Hocam e, bize programımız hakkında bilgi verir misiniz? Ders içerikleri, öğretim üyeleri hakkında bilgiler verirseniz seviniriz.
Teşekkür ederim hocam. E, merhaba diyeyim öncelikle. E, biz Radyo, Televizyon, Sinema programı olarak e, tabii ki eski bir program. Yüksek lisans ve doktora da oldukça eskiyiz. En azından iletişim fakülteleri içerisinde eskiyiz. Program, yüksek lisans programımızla başlayayım önce. E, bin dokuz yüz seksen dokuzdan beri açık olan bir program. E, Radyo, Televizyon, Sinema programı adı altında olan programımız açık. Daha sonra e, fotoğraf programına ekledik. Yüksek lisans, tezi yüksek lisans olarak. O da yaklaşık dört senedir açık olan bir program. E, bunun dışında tabii doktoramız var. Yine o da doksanlı yılların başından beri açık olan, yoğun olarak e, devam ettiğimiz yüksek lisans ve e, bu doktora programlarımız tabii Türkiye'nin e, pek çok üniversitesine aynı zamanda akademisyen yetiştirmiş programlar. Hala da e, farklı üniversitelerden programlarımıza, tezli yüksek lisans ve doktora programlarımıza gelen Ö Y P ve otuz beşinci maddeyle gelen çok sayıda araştırma görevlisi arkadaşımız var. Bu yüzden yani e, ne diyelim, iletişim fakülteleri arasında e, oldukça da bu anlamda hani e, tabii kendi programımız diye söylemiyorum ama hakikaten kaliteli bir program olduğunu düşünüyorum. E, çünkü çok eski, hani gelenekselleşmiş artık belirli derslerimizin yanı sıra aynı zamanda gelişen bir medya dünyası var hepimizin bildiğimiz, yeni medya adını verdiğimiz. Yeni medya ve sosyal medyaya da yeni geleneksel işte medyanın karşısındaki e, ne bileyim Netflix gibi, Blue T V gibi yeni kanal, televizyon ve yayın kanallarını aynı zamanda e, içeriklerini en azından değerlendirebilen e, programlar bunlar. Ve onun dışında tabii tezsiz, tezsiz yüksek lisans programlarımız var. Bizim toplamda üç tezsiz yüksek lisans programımız var. Ancak bu dönem E, medya çalışmaları ve sinema tezsiz yüksek lisans programlarımız açıldı. Onlar da tabii daha çok farklı alanlardan e, sinema ya da medya ile ilgili bilgilerini ve deneyimlerini geliştirmek isteyenlere daha çok açık programlar. Nasıl? İşte tıp alanından da sinemayla çok yoğun ilgilenenler var. Yani bizim konularımız, içeriklerimiz, biraz önce saydığım isimlerimiz zaten programlarımız sadece iletişim alanında yetişenlerin değil, dışarıdan hobi olarak da ilgilenilen, işte boş vakit değerlendirmenin dışında meraklı olan, kendini bu alanda yetiştirmek isteyen çok sayıda insan var. Sinema gibi, işte fotoğraf gibi, görsel iletişim gibi, kısa film çekme gibi pek çok alanda yine çalışma yapmak isteyen, daha bilinçli olmak isteyen, film seyrederken bile hani en azından daha bilinçli bir sinema izleyicisi olmak isteyenler için de bu sinema te- e, tezsiz yüksek lisans programlarımız açıkçası mümkün olduğunca işte e, akademik anlamda gelen öğrencilerimizi geliştirmeye e, çalışıyor. Programlarımız e, için hani ders içeriklerine baktığımızda tabii ki sinema televizyon içerisinde kuram ve metodoloji çok önemli. E, bizim programlarımız uygulamadan ziyade daha çok kuramsal altyapıya oturan programlar. Yani bazı öğrencilerimiz sanki hani bu programa yüksek lisansa başladığında daha iyi film çekecekmiş düşüncesi içerisinde, teknik anlamda tabii söylüyorum. Ancak biz teknik değil, daha çok kuramsal eğitim veren lisansüstü programlarda bir e, fakülteyiz. Bu e, kuramsal altyapı bu yüzden bizim derslerimiz için oldukça önemli. Yani bu anlamda işte e, film kuramları, sinema kuramları, medya kuramları, iletişim kuramları ana ve temel derslerimizin başında geliyor. Onun dışında da e, işte film çözümlemeleri gibi, görsel medya çözümlemeleri gibi e, iletişime yönelik daha çok e, nasıl analiz edebiliriz, nasıl bir eleştirel bakışa sahip olabiliriz gibi pek çok e, dersimiz var. Yüksek lisans programlarımızda da, doktora programımızda da. Fotoğraf tabii biraz daha e, tezli yüksek lisans programımız biraz daha e, tamam yani görsel dünyaya açık bir <laughs> program. E, hele günümüzde artık işte sosyal medya ile birlikte artık fotoğraf çekmeyen, e, fotoğraflarını paylaşmayan sanırım e, çok fazla kimse yok çevremizde. Bir şekilde e, biraz da onlar da ihtiyaçlarını karşılamak üzere e, sadece yüksek lisans olarak var olan bir program. Fotoğrafla daha yakından ilgilenmek isteyen, e, tabii daha çok iletişim ve güzel sanatlar çıkışlı olan öğrencilerimiz için bir program. E, derslerimizde işte fotoğraf tarihinden eleş, fotoğraf eleştirisine, fotoğraf okumaya, grafik yapı, grafik düzenlemesine, fotoğrafların kadar geniş bir yelpaze içerisinde içeriklerimiz var. Ee, onun dışında öğretim görevlilerimiz kimler, ne kadar <laughs> dersek, yine biz e, bu anlamda Türkiye'deki eski iletişim fakültelerinden bir tanesi olduğumuz için akademik kadromuz da bu anlamda hem yetkin hem de akademik çalışmalarıyla, bilimsel çalışmalarıyla Türkiye'deki en iyilerden bir tanesi açıkçası. Çok tevazu gösteremeyeceğim. E, çünkü çok gelişen, hızlı gelişen bir alan e, iletişim ve medya biliyorsunuz. Bazen biz bile zorlanabiliyoruz yetişmekte. E, bu anlamda altı tane profesörümüz, altı doçentimiz, dört tane doktor öğretim üyemizle e, bu programlarımızı yürütüyoruz. İki tane de ayrıca uzman öğretim e, görevlimiz var. Bu anlamda hani ders ve ders içerikleri konusunda açıkçası çok da büyük problem yaşamıyoruz. Ders veren hocalarımız e, yayınlarıyla birlikte zaten hani isteyen öğrencilerimiz, programlarımızı tercih etmek isteyen öğrencilerimiz Avesis'ten hocalarımızın ki e, iletişim Ege nokta T R adresinde akademik kadromuzda da hani isim isim ulaşabilirler. Avesis'ten de yayınlarımızı takip edebilirler. Bu konuda hani e, oldukça iyi bir yayın ve alıntı alma düzeyinde de fena olmayan, en azından iletişim fakülteleri için <laughs> e, diyebileceğim e, fakültemiz ve programlarımız hani bu anlamda e, akademik e, yapı olarak da, akademik içerik olarak da e, oldukça iyidir. Onun dışında bilmiyorum e, neler daha fazla söyleyebilirim ama derslerimizden bahsettim, hocalarımızdan bahsettim. Hızlı mı gittim bilmiyorum. Sizin sormak istediğiniz bir şey varsa ya da katılanlardan e, soru gelirse ben cevaplamayabilirim.
Bir öğrenci arkadaşımız var. Soru sormak isterse buyurabilir. Sormayacaksa benim aklımda olan bir soru var hocam.
Sormayacağım ben hocam. Sağ olun.
Tamam, tamamdır Muhammed Bey. O zaman ben sorabilir miyim hocam size bir soru?
Tabii, lütfen.
Diyelim ki ben e, sınavı kazandım ve yüksek lisans eğitiminde başladım. Kaç zorunlu ders alacağım? Kaç seçmeli ders alacağım?
Bizim her dönem yüksek lisans ve doktorada birer zorunlu dersimiz var. Dört tane de seçmeli dersimiz var. Yani her dönem beş ders, iki dönem düşünürsek beş beş on tane derse karşılık geliyor ve otuz A K T S'lik ders almaları gerekiyor. Dediğim gibi zorunlu olan e, derslerimizden bir tanesi zaten e, araştırma yöntemleri. E, iki tane toplamda zorunlu dersimiz var. Bir tanesi araştırma yöntemleri. E, doktorada ve yüksek lisansta da tabii ki daha çok diğeri de kuramsal altyapıya dayanan e, derslerde genelde zorunlu derslerimiz. Onun dışında da tabii öğrencilerimize mümkün olduğunca çok e, seçim yapabilecekleri ders miktarını arttırmaya hani her dönem çalışıyoruz. Ama tabii bazı dönemler e, açılmayan derslerimiz de olabiliyor. İşte yeni hocalarımızdan emekli olanlar vesairelerle ders e, ve tabii ki yeni gelişen bir alan, sürekli gelişen ve değişen, hele son dönemde dijital teknolojilerle birlikte o kadar hızlı değişiyor ki e, medya alanı. E, geleneksel medyadan hemen işte yeni medyaya çok hızlı bir dönüş yaptık. Hepimiz artık hani sadece evimizdeki televizyonları değil, yani internetten televizyon seyretmeye başladık. İşte YouTube kanalları vesaire. Bunlara da uyum sağlayan mümkün olduğunca ders ve ders içeriklerini de yine programlarımıza eklemeye çalışıyoruz. Seçimlik en azından dersler e, olarak programlarımızda yer alsın diye elimizden geleni e, yapmaya çalışıyoruz. Öğrencilerimizi de bu konuda bilgilendirmeye çalışıyoruz. <laughs>
Aslında çok güzel bilgiler verdiniz. Çok da soruya gerek kalmayacak şekilde açıkladınız hocam ama benim aklımda bir soru daha var. Aslında bizim çok sık karşılaştığımız bir soru bu. Henüz başvuruların çok başındayız ama ya çok yüksek bir rakama ulaştık daha ilk günler olmasına rağmen ve öğrencilerle zaman zaman yüz yüze geliyoruz ve en çok merak ettikleri şey şu: sınavlarda, gerek yazılı sınavda gerek mülakatta neye hazırlanacağız?
Evet.
Çok genel bir şekilde bundan da bahsederseniz hocam çok seviniriz.
Ya bizim genelde sınav sorularımız e, çoğunlukla kuramsalla e, günümüzdeki medya içeriklerini açıklamalarını, eleştirel bakmalarını ya da kuramsal anlamda değerlemelerini, değerlendirmelerini ve çözümlemelerini e, onlardan daha çok istiyoruz. E, mesela sinema kuramlarından bir tanesini vererek şu kuram bağlamında hani e, aklınıza gelen bir filmle birlikte bunu açıklar mısınız gibi sorular genelde olabiliyor. Tabii ki her sene jürilerimiz değişiyor, soruların içerikleri de e, değişiyor ama genel olarak bu yönde. Yani genelde işte yeni medya ile ilgili bir şeyse son dönemde yeni medyanın diyelim bağımlılık ilk aklıma gelen. Yeni medya bağımlılığı ile ilgili işte atıyorum Instagram'ı değerlendirin gibi bir şey e, belki. Hani bu anlamda bu tarz hem medya içeriğiyle birlikte e, o kuramsal altyapıyı da ya da belirli bir yöntemi uygulayarak işte o e, ne diyelim uygulama alanında bir filmi, bir televizyon programını, bir diziyi ya da bir e, herhangi bir sosyal medya içeriğini e, değerlendirmesini e, genelde bu tarz çoğunlukla sorularımız ama tabii ki değişebilir. Yani e, hocalarımız bu dönem neler sorar bilemem ama e, çoğunlukla bu yönde. Kuramla e, içeriği mümkün olduğunca çözümlemelerini ya da e, eleştirel bir yaklaşımla değerlendirmelerini ondan iste, onlardan isteyebiliyoruz. Sadece böyle söyleyebilirim sanırım. <laughs>
Hocam bir soru daha sormak istiyorum ben, yine aklıma geldi. Şimdi bölümünüzün çok eski ve çok nitelikli olduğundan bahsettiniz gerçi ama ben neden Ege Üniversitesi'nin Radyo, Televizyon ve Sinema bölümünde yüksek lisans ya da lisansüstü eğitim yapmalıyım?
Ya e, biraz önce söylediğim gibi yani bizim e, fakültemiz ilk gazetecilik e, yüksekokulu olarak başlamış ve daha sonra e, genel olarak televizyon ve sinemanın da gelişimi ve daha çok yayılmasıyla birlikte e, bu yöne evrilmiş. Uzun yıllar hani ben de dahil olmak üzere bizler yüksekokul olarak, basın yayın yüksekokulu olarak okuduk ve daha sonra iletişim olarak e, değişti ve gelişti. Bu süreçlerin her birisini aslında biz en başından beri yaşamış bir fakülteyiz. Yani iletişim alanı aslında geriye dönüp baktığımızda çok da uzun bir geçmişi olan bir alan değil ve disiplinler arası bir alan aynı zamanda. Tek başına hani çok spesifik olarak düşünebileceğimiz bir alan değil. Bizim fakültemiz ve bölümümüz de bu anlamda e, interdisipliner bir bölüm ve fakülte diyebiliriz. Çünkü bizim bölümümüzde psikolojiden de e, psikoloji mezunu ve daha sonra üzerine medya çalışmaları e, alanında daha çok kendini geliştirmiş hocalarımız da var. Yani farklı alanlardan, disiplinlerden de hocalarımız var. Sadece iletişim mezunu değil, güzel sanatlardan, sinema bölümünden mezun hocalarımız var yine aynı bölümün içerisinde. Ee, diğer bölümlerimizde işte iletişimden, işletme, iktisat mezunu hocalarımız var. Ee, kamu yönetimi mezunu hocalarımız var fakülte çapında baktığınızda. Aslında bu interdisipliner yaklaşım, iletişim alanındaki bu interdisipliner yaklaşım bizim fakültemizde de mevcut ve biz diğer hocalarımızdan da farklı alanlardan en azından lisans eğitimini almış hocalarımızdan da destek alarak zaten kendi programlarımızı kuruyoruz ve kurguluyoruz. Bu anlamda baktığımızda e, Aslında bu bizi geliştiriyor da bir yandan. Hani sosyoloji mezunu e, bölümümüzde felsefe bölümü mezunu hocalarımız da var. Bu interdisipliner yaklaşım bu nedenle bizim bölümümüzde ve genel olarak baktığımızda tabii ki fakültemizde mevcut. O tabii ki bizi daha iletişim alanının o kuramsal altyapısını, özellikle tabii lisansüstü programlar için söylüyorum, kuramsal altyapısını daha iyi kurmamızda e, ve bizlerin yetişmesinde katkı sağlayan hocalarımız ki hala e, onlar da yine bu programların içerisinde ders veriyorlar. O nedenle çok daha rahat bu medya okumalarını çok daha rahat e, oturtabiliyoruz. Öğrencilerimiz de bu anlamda bizi seçtiklerinde göreceklerdir. Pek çok fa- diğer farklı üniversiteden gelen öğrencilerimizin hep söylediği şey, hocam biz bunları bu kadar detaylı bilmiyorduk. Medyaya bu kadar rahat işte bir ne bileyim sosyoloji kuramını ya da felsefe kuramını bu kadar rahat bir film okumasında kullanamıyorduk ya da bir fotoğraf okumasında kullanamıyorduk şeklinde. O anlamda hani bizi tercih ettiklerinde zaten farklı bir üniversiteden, farklı bir iletişim fakültesi ya da güzel sanatlardan geldiklerinde bu e, o dis, interdisipliner okumaları çok daha rahat e, ve hızlı bir şekilde, daha bilinçli bir şekilde e, bizde öğrenme ve eğitim görme şansları var. Bu sanırım Ege iletişimin en önemli farklarından bir tanesi. En temel belki farklarından bir tanesi. Çünkü baştan itibaren çok interdisipliner olarak e, oluşmuş, gelişmiş bir fakülte. Bu da tabii ki çalışmalara çok kolay e, ve rahatlıkla yansıyabiliyor. En temel söyleyebileceğim şey belki bu. O iletişimin disiplinler arasılığı e, eğitimimizin büyük bir bölümüne lisans ve tabii ki yüksek lisansa çok yansıyan e, bir nokta diyebilirim.
Teşekkür ediyoruz hocam. Herhalde sorusu olan yok. Aytekin hocam, siz bir şey eklemek ister misiniz ya da sormak istediğiniz bir şey var mıdır?
Zuhal Hocam özetledi aslında bütün süreci hem ders içeriklerine hem de programlara ilişkin olarak. Tabii şimdi çok yoğun başvuru alıyoruz gerçekten. Birçok programlarda radyo televizyona da yoğun başvurular alıyoruz. Ben izliyorum zaten başvuruları. O anlamda ağzınıza sağlık diyorum hocam.
Özellikle çok iyi.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Yani çok keyifli oldu.
Teşekkür ederim ben de.
Bilmiyorum eklemek istediğiniz başka şeyler var mı ama ben bir şey sormayacağım çünkü Zuhal Hocam sağ olsun bütün soruları cevapladı. Yani bu anlamda biz genelde tabii bazı şeyleri arkadan soruyoruz ama siz hepsini açıkladığınız için artık bize soracak bir şey kalmadı o anlamda. Ee, Birçok yönlü olarak ben çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Ee, kolay gelsin. Çok zor bir iş yapıyorsunuz.
Şu an çok yoğun olduğunuzun da farkındayım. Yani her yıl bizim özellikle yüksek lisansımız çok yoğun ilgi gören programlardan bir tanesi. Hani <laughs> kolay gelsin size de.
Sağ olun. Sağ olun hocam. Teşekkür ederiz. Buyurun Aygül Hocam. Siz isterseniz yapın.
Hocam, Aytekin Hocam'ın dediği gibi gerçekten çok açıklayıcı bilgiler verdiniz. Ayrıca vaktinizi bize ayırdınız. Programımız hakkında da bilgilerinizi verdiniz ve programımızı tanıttınız. Teşekkür ediyoruz biz.
Ben teşekkür
Umuyoruz daha uzun bir toplantıda gelecek zamanlarda birlikte oluruz yine.
İnşallah Aygül Hocam. Çok teşekkür ederim.
Hocam kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Sağ olun size de. Hoşça kalın.
İyi günler hocam.